Arkadaşlar patates eşiyoruz. Patates eşmek için bahçeye indim arkadaşlar. Güveç yapacağım. Güveç yapacağım için patates lazım. Bana patates eşiyorum. Şuraya bak, maşallah subhanallah size. Maşallah subhanallah. Şimdi eştiğimiz yeri yukarı yukarı basıyoruz arkadaşlar. Toprak aşağı aşağı gelmesin diye. Şimdi şurada bir ocak daha. Şimdi bu patates sapları arkadaşlar, bunu aldığımız zaman ocak burada oluyor, patatesin çöktüğü yer. Patatesin döktüğü yere bakıyoruz. Evet evet, maşallah maşallah. Maşallah. Şimdi birazcık daha almamız lazım arkadaşlar. Hop, karınca yuvası varmış orada ya. Ay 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 ay. Siz orada yuva mı yaptınız ya? Patateslerimizi de yemişsinizdir ya. Karnınız aç mı kaldı sizin ne? Kışa hazırlık mı yapıyorsunuz? Bak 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 ne kadar da var ya. Aa, şimdi orayı nasıl eşeceğim? Eşemeyeceğim orayı. Orayı bırakıyorum. Başka bir yere eşmem lazım. Oh, oh, oh. Yuva mı yaptınız orada? Yumurtalarını da bıraktılar. Oh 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 oh. Hadi yiyin de oradaki patatesleri. Hadi yiyin bakalım. Başka yerden alalım şimdi. Şuradan alacağız o zaman. Şuradan alacağız. Şuradan alacağız. İnşallah.
Arkadaşlar zemin meyilli olunca her patatesi eştiğimiz aldığımız zaman toprağımızı yukarı basıyoruz. Çünkü toprak aşağı aşağı gidiyor. Tamamdır arkadaşlar. Küvecimizin içine yeteceği kadar patatesimizi aldık.